Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videoma hoş geldiniz. Bugün Frozi ile V S atacağız M yirmi dört. Çok iyi çocuktur kendisi. Zaten şimdi görürsünüz. Tümünü açayım.
Oh, ya,
Hile. <laughs>
The blue team has scored for the first time!
Oo. <laughs> Çok komiktir arkadaşlar kendisi.
Cover me!
Şurada. Oo. Oo. Güzel. <laughs>
Reloading!
ya, ya, çok iyisin ya.
Ne?
E-sporcu musun? Nesin? E-sporcu musun?
Ha.
E-sporcu musun? Öldüm. Kolum yok.
Cover me!
Kolum yok. Kolum yok.
Çok iyi çocuktur arkadaşlar kendisi. Arkadaşlar uzun video istediniz. Buyurun uzun video.
Ben ne yaptım?
<laughs> Arkadaşlar size de V S atmamı istiyorsanız yorumlara I D'nizi bırakın. Aranızdan bir kişiyle ben de V S atacağım. on bin abone özel böyle bir şey yaparız.
Hile ya bu hile hile.
<laughs> Hile diye.
Hile misin sen?
Oy.
Gel hileyi kapat hileyi. Sen hile kullanıyorsun. Kapat konfiyi kapat.
Hadi be. <laughs>
Sen konfiyi kapat.
Arkadaşlar hastayım bu arada, kusura bakmayın sesim biraz.
Ya sen hilesin ya. Hilesin.
Oy.
Kapat. Kompiyi kapat.
Hem vuruyor hem hilesin diyor.
Kompiyi kapat. Kapat. Kompiyi kapat.
Expired!
Ya hile ya.
Cover me!
Arkadaşlar bu arada editten anlayan varsa bana yazsın. Ben videoyu atayım ona.
Sen hile kullanıyorsun sen.
Şöyle. <laughs> Arkadaşlar güzel montaj yapan, ne bileyim böyle mezarcının editörü gibi montaj yapacak kişiler varsa bana ulaşsın. Ücretini, e, veririm arkadaşlar. Tabi ücretsiz yapmak isteyen varsa <laughs> daha iyi olur.
Sende ölmeme hilesi var. Eğim hilesi var. Sen hilecisin.
<laughs>
Hileye bak. Hile.
Aa, ka-
Hile. Dik hileci. Bak. Sana.
Marked a location.
Bum. Uy.
Uy.
İş bu. Hile.
Güzel vurdu çocuk.
Ah hileci. Hileci seni. Seni hileci. Yapma hileci yapma. Hileci yapma.
<laughs>
Hileci. Hileci.
Biraz pusalım.
Hileci bilerek yapma. Acıdım sana. Hilecisin. Hileci. Aa, ne yapıyor? Bug'ı soktu beni.
Hadi be.
Uy. Bak başlıyorum. Hileci bak başlıyorum. Başlıyorum.
Başla başla.
Bak başlıyorum. İzle sen şimdi bekle. Bak e-sporcu görsen e-sporcu.
Vurdum. Oha. Güzel vurdu.
Ya nasıl da kayıyor ya?
Cover me! Reloading!
Hadi bakalım çık.
Uy, ya nasıl yemedin ya?
Hadi be. Arkadaşlar yüz bin abone ne zaman oluruz? Tahminlerinizi, bunun tahminlerini de yoruma yazabilirsiniz.
Match is over, and the blue team in the lead.
Hadi oğlum havada vurayım şunu. Oha.
Anne. Anne.
Nice shot!
Ya hileye bak.
Cover me!
Vurdum.
Hayır. Bu tavayı alırsan bak var ya.
No mercy!
Ya var ya hilecisin ya.
<laughs> Oy, oradan gelecek zannettim.
Çocuğu musun hileci misin?
Pusucu olsan hileci misin de?
Ya gel buraya gel.
Hayır hayır.
Gel. Yiyeceksin o yumruğu. Allah. Ya hileci ya.
Oy, havada vurdum. <laughs> Oy! Nasıl vurdu öyle ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Çocuk oynuyor ya. Ya aşağı.
Ya var ya. Pislik.
<laughs> Çok pusuyorum ya.
Hilecisin sen. Ha.
Hadi be, güzel vurdu çocuk.
Sonunda
Tun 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 tun. Oy oy.
e-sporcu musun sen? Sen
Ha. Oy.
sporcu bu.
Güzel çevirdim arkadaşlar valla.
Ama öl.
Nerede?
Benim silahım bozuk. Benim ya tek atmıyor. Hatta.
Oy. Vallahi güzel vurdum ha.
Yedim. Yok.
Oy, güzel vurdu.
E-sporcuysan ben de A sporcuyum. Sen e-sporcuysan ben A sporcuyum.
Hadi be, gözden vurmaya çalışıyorum.
Ya. Şimdi atıyor.
The blue team in the lead.
Ya var ya. Pislik ya.
Hop. Hep uçuyor ya. Yedi bir tane.
Nazara mı geldik dersin? Allahu Ekber.
Reloading!
Gözden vurmaya mı çalışıyorsun?
Yedi.
Aa lan!
Hadi bak.
Allah yumruk attı çocuk sonunda.
Hadi bakayım.
The blue team leads with thirty seconds left.
Dur. Hey Kerem.
yirmi dört. Efendim.
Kerem ye, bence yendim sayılır.
Yo. Gel buraya.
Expired!
Ya bak şu an yendim.
Ya var ya.
Kerem kapanış sen yap.
Ee, arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.